Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Gusion kaldı. Ben de Gusion aldım. Orta koridorda oynayacağım. Ormanda oynamak isterdim fakat takımdaki arkadaşımız ormana gitmek istedi. Ben de orta koridoru tercih ettim. Şöyle herkesi susturmak istiyorum bu videoluk. Gerçekten hiç mentalim yok insanları dinlemeye. Sizlere şöyle söyleyeyim ki bak abartmıyorum. Ortalama 30-40 eldir. Bu hesap bu arada mistik oldu. İlk 10 maçı da tamamlamak üzere. Abi her el bak. Her el kavga oluyor. Sürekli kavga dinliyorum. Hani o kavga dinlemek istemiyorum. Bu elde kavga olacak. Adım kadar eminim. O yüzden susturdum geçtim abi. Hiç uğraşamayacağım. Şunun pasifini alabilir miyiz? Bu gelecek. Güzel. Oyna şuna. Oyna geleceğim. Tamam güzel. Tamam o da bende kalsın artık. Yapacak bir şey yok. 2'te 2 aldım. Hesap mistiğe çıktıktan sonra maçların kalitesi inanılmaz derecede düştü. Bunun sebebini zaten biliyorsunuz. Artık anlatmama gerek yok. Oto spam muhabbetini bilmeyeniniz yoktur. Düşüklükte oyuncuların <clears throat> düşüklük dediğim efsane Epic Ligi'ndeki oyuncular gerçekten. Gerçi Epic Ligi'nde video atmadım ama Efsane Ligi'ndeki oyuncular daha iyi oynuyor mistiklerden. Bir amaçları olduğu için. Şimdi nüfus botu çıkarız. Direkt alev atışı atıyor baksana. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Karşılaştır gelecek aslında, keserim onu anayı ben baitlesem. Güzel. Güzel oynadık burayı. Base'e gidelim ya, beklemeye gerek yok. Arkadaşlar bu sıralar video çekerken o kadar çok yoruluyorum ki 10 maç, 20 maç falan böyle. Çok yoruluyorum ya. Eskiden de böyle oluyordu. 3-5 maç sürüyordu da bu sıralar çok fazla sürüyor. Yanlış anlamayın sakın beni. Win almak için falan değil. Girdiğim 10 maçın 7'sini 8'ini hatta 9'unu oyun bilgimle rahatlıkla kazanabiliyorum. Dediğim maçları bile kazanabiliyorum ama maç kalitesi, hani maç kaliteleri sizlere izletebileceğim kalitede değil gerçekten. Hani sizlere layık maçlar değil bunlar.
Aa, kötü oynadık oraya, oto basmasaydık keşke. Neyse. Baya kötü maçlar geçiyor yani. Orantısız maçlar geçiyor. Sizlere böyle 40-50 kill aldığım, ay daha doğrusu 40-50 kill takımca aldığımız ama rakibin böyle 5 kill aldığı ve kavga edip küfürleştiği maçları izletmek istemiyorum yani. Ama dediğim gibi normal maç yakalamak, hani kaliteli maçı geçtim abi. Normal maç yakalamak gerçekten çok zor artık Mobile Legends'ta. Herkese Mistik Lig'e çıkma imkanı sunduğu için oyun, bir de oyunda her geçen gün böyle her şey daha çok kolaylaştığı için maalesef oyunun standartları bu seviyeye düşmüş durumda. Ya oyunu kötülemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ben hala Mobile Legends oynarken gerçekten keyif alıyorum. Günün belli başlı saatlerinde oynadığım için ama dediğim gibi gerçekten maç kaliteleri biraz zor. Biliyorum sizler de hani yorumlara yazıyorsunuz. Güzel maçlar izlemek istiyorsunuz ama hiçbir önemi yok arkadaşlar. Burada 1K'lık 2K'lık hesaba da gireyim. İşte ne bileyim X ligindeki hesaba da gireyim. Değişen pek bir şey olmuyor. 5 girirsen yine aynı terane. Yine genelde dingil dingil insanlar geliyor. Hatta 5 solo queue'dan çok daha da kolay. Onda hiç keyif almazsınız bu arada. Ancak karşıma böyle belli başlı isim yapmış birkaç ekip gelirse belki. Anca öyle. Hı, o da çok keyifli olmaz. Onların karşısında oynamak için de sabit bir beşlin olmak zorunda. Abi çok vuracak. Abi ölmeyeyim. Öldüm. <laughs> Nanaya bak baba, psikopata bak, bak kaçmıyor abi de. Öldüm ya. Çok stun yedim arka arkaya. Kulede bende kalınca artık yapacak bir şey yok. Neyse sıkıntı değil ya. Bir tane kill alsınlar. Keserim herhalde bunu. Kaçamaz ya, değil mi? Bence keserim yani. Aynen güzel. Oradan Nana'yı da kessek iyi olurdu da onun pasifi birazcık kafamı karıştırdı. Güzel bence ya. Sonuçta kestim.
Tavşan yapmasa oradan çıkardım da tavşan yapıyor. İyi ya, bayağıdır Ghost oynamamama rağmen eller biraz sıcak gibi geldi ya. Yabancılık çekmiyorum. Tabii kolay bir hero. Ondan dolayı da olabilir de. Bot lane'e pek gitmiyorum. Sürekli aşağıya campliyorlar zaten. Clint olmuş 0-2. Pek gitmeye de gerek yok gibi duruyor. Bu maç uzayabilir bu arada. Bakmayın 13-5 olduğuna. Ne yapıyorsun lan deli? Bunun pasifi daha gelmemiştir herhalde. QW'ye tekleyebilir miyim? Tekleme ihtimalim var.
Kuleniz yıkıldı.
Lan lan W'yu çekmedim. Abi 2 dakika kendimi övdüm ya, ondan dolayı oldu bu. 2 dakika kendimi övdüğüm için oldu. Neyse böyle gidelim. Övmemeliyim kendimi videolarda ya. Ya da olumlu bir şey <laughs> söylememeliyim galiba.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
İyi bari en azından ultiyi kullanmadık. Geliyorum. Oy. Çok güzel be. İyi komboladık yalnız. Taşlaştırı bile kullanmadım. Gitsem Q ile tek atabilir miyim sizce? İçeri alırsa ölebilirim. Ultim yok. Ama bir deneyeceğim ya.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu arkadaşı tamam kestik.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Tigreal'ı feda ettik de yapacak bir şey yok orada.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Bunun pasifi gelmiştir değil mi?
Güzel flash'ını aldık. Canları az. Giderlerse kesebilirler. Tavşan yüzünden gidemiyorum. Birinde Franco var, birinde tavşan yapan Nana var.
Kana susamış.
Desteğe gelebilirim. <clears throat>
Arkadaşın katledildi. Takımın
Nana'nın pasifini aldılar mı? Bakayım, pasifi yok herhalde. Aynen yok.
Kuleniz saldırı altında.
Yok ya, geleyim de şey yap. Oradan kaç değil mi? Bomba yap kaç. Rakip maviyi almak istiyorum.
Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Bu elemanı da kaç kere kestim ya bu maç. Adamı 1-9 yaptık ya. Bak hepsi aynı ölmüş. 3, 4, 4, 3. Bu 9 kere ölmüş. Biraz fazla gank attım sanırsam ondan dolayı. Bir de kafa da çok atıyor bize. Oo, iyi saldırdın da. Gelmez orası bana kanka. Bomba yok. Evet, erken Lord pek bir şeye yaramadı gibi duruyor ya. O verimliliği alamadık.
Takımın bir kule yıktı.
Bunun pasifi gelmiş.
Kanka seni daha kaç kere keseceğim ya. Julian'a kışkırtma çektim adlı video yaptın ya. Harbiden içerik lazımdı. İçeriği bize adam sağladı. <laughs> Harbiden bana içerik verdi adam ya. Oğlum ver işte onu bana. Bende kalsın o da ya. Karina. Bu da buraya 3 tane şey koymuş. Hadi yiyorsa gelin hesabı.
Düşman katledildi.
Julian buraya tekrardan gelir mi? Beni kesme, outplay etme imkanı var bu arada. Eğer bıçaklarımı dodge'larsa böyle bir imkanı var da.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben ne yaptım? Kaç lan? Adam iyi ki onu çekti ha.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Aman aman. Evet abi. Aa, öldüm. Aa, lalalalalalala. İçeriye niye alıyor ki? Aa! Aa, az kalsın ki bir tane vurması var ya. Bir yok ya, kesemezdim yine de. Orada en olur senaryoyu söyleyeyim mi size? O son hasarı yemesem kaçardım. QW yapardım. Adama 150 vurur ölürdüm. Yani ulti gelse belki diyeceğim de abi oradan çıkış yok ya, imkansız. Oradan kimse çıkamazdı. Bugün kaç tane video silmişim? Şöyle ölürken size göstereyim mi ya? Gösterebilir miyim acaba? Gerçi doğdum bile. Ben bir bakayım koşarken. Bugün o kadar çok... Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane maç kanala yüklemiyorum. Ah, bitti maç. 9. Pardon, 8 bununla beraber. Böyle göstereyim de ekrana da vereyim de siz de görün. Bak kanka, iptal ettiğim maçlar. Bunların sonlarında kullandığım cümleleri duymak istemezsiniz bu arada. Asla, asla duymak istemezsiniz. Eminim yani.
Yani şu 9 maçtan en kalitelisi buydu artık. Hesabını siz yapın arkadaşlar. Vallahi en sonunda gideceğim birilerini falan ghostlamaya başlayacağım. Gideceğim çaktırmadan bütün globalleri ekleyeceğim böyle. Güzel sağlam içerik çıkartmak için bunu yapmak zorunda kalacağım. En sonunda karaktersiz olmak lazım galiba şey yapmak için, böyle sizlere tryhard böyle güzel içerikler çıkartmak için. Karşıda tanıdık bir oyuncu geldiği zaman video tuşuna da basılmıyor ki arkadaş, ayıp olur diye. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Gerçi hafta sonu bitti ama hayırlı pazarlar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Benden izlemeyi istediğiniz hero'ları da yorumlara yazmayı unutmayın.